Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı Mustafa Bastırmacı bugün yaptığı basın açıklamasında iki bin on dört yılında yapılacak yerel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy oranının artacağını belirterek Milliyetçi Hareket Partisi'nin hızla yükselişini kimse durduramayacaktır diye konuştu.
Öncelikle şunu belirteyim ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu hızlı yükselişini hiçbir engel durduramayacaktır.
Bastırmacı konuşmasının devamında Kahramanmaraş halkı seçimlerde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne ve ilçe belediyelerine Milliyetçi Hareket Partisi'nin güzide adaylarını iş başına getirecektir dedi.
Büyükşehir Belediyesi'nin başına Milliyetçi Hareket Partisi adayı Sayın Profesör Doktor Tahir Akgemci olmak üzere Merkez on iki Şubat Dulkadiroğlu ilçelerimizle birlikte diğer tüm ilçelerimizde Milliyetçi Hareket Partisi'nin güzide adaylarını iş başına getireceklerdir. Kahramanmaraş'ın gerçek bir büyük şehir olduğu gerçeğinden hareketle bizim başkalarını değil, başkalarının bizi kıskanacağı bir büyükşehir belediyesini Kahramanmaraş halkına kazandıracağız.
Konuşmasının sonunda Bastırmacı Kahramanmaraş halkına Milliyetçi Hareket Partisi'ne desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Sözlerime son verirken Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize Milliyetçi Hareket Partisi'ne gösterdikleri teveccüh ve verdikleri desteklerden dolayı teşekkürlerimizi sunar, desteklerinin artarak devam edeceğinden emin olduğumuzu belirterek halkımıza, tüm sivil toplum kuruluşlarına birlik ve beraberlik ruhu içinde hareketle cani siperhane çalışmalarıyla teşkilatımızın yanında yer alan ülkü ocakları, ülkücü işçiler, sendikalarımız ve tüm yan kuruluşlarımızla bu davanın gerçek sahipleri olan tüm ülkücü dava arkadaşlarımıza ve siz değerli basın mensuplarına saygılarımı sunuyorum.